Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, yarın Ankara programımızda tekrar sizlerle beraberiz. Ankara yirmi beş Ekim Cumartesi, biliyorsunuz İzmir ve Diyarbakır koşularımız var. üç şehrimizde de koşular olacak. Tabii ki önceliğimiz Ankara olacak. Evet, geçen Ankara'yı biliyorsunuz sağdan son duyum olarak atmıştık. Katıl butonuna özel olarak onda on yaparak bin dokuz yüz doksan iki T L ve de ikinci altılı dört bin T L vermişti. Bulan arkadaşlarımız çok oldu. Ee, orada da güzel mesajlar aldık. Yarın da herhangi bir duyum alırsak tabii ki katıl butonuna özel olarak yine kurgumuzu paylaşacağız. Evet, e, yorumlara geçmeden önce yani bugün Bursa programımız var. E, sevgili dostlar, devam ediyor. E, dördüncü koşu Altınoğlu gel geldi. E, yani <laughs> adeta e, Doğu ili gibi yani ilk ayakta e, Doruklar Bey ilk defa çıktı e, piste Çağlar Taşçı'yla e, elli yedi küsür ganyana geldi. İkinci ayakta e, üç nolu Safkan, yani sonlarda hem sahadaki arkadaşların da e, görüşleri bu şekildeydi. E, sprinti atar kazanırdık ama e, beş nolu Safkan iyi koşu. Gökçesoy yine bir sürpriz gerçekleşti. Yani birinci altı ganyan devre mi gidecek, bulan olacak mı? Ben de gerçekten merak konusu. Bakalım izleyip göreceğiz sevgili dostlar. Evet, Ankara'yla yolumuza devam edelim. Birinci koşu tabii ki videomuzu izlerken ve dinlerken videomuzun altında bulunan beğen butonuna da basarak bana destek vermiş olursunuz. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdiden destek veren tüm yarışseverlere, sevgili dostlarımıza buradan sevgi ve saygılarımı gönderiyorum. Evet, saatlerimiz on üç otuzu gösterdiğinde e, birinci altılı ganyanımız başlayacak. dokuz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, mesafe bin iki yüz, pardon bin üç yüz çim. E, Sarıta yani bilinen stiliyle ön tarafa hamle yapacak Enes Tatlamaz'da. Tercihle de kulvar e, gerçekleştirmiş yani. E, çünkü dışarıdan dolanıp gelip liderliği isteyecektir. Ama burada Deli Umut e, gerçeği var. Ankara'da bin dört yüzü e, Hişman'la çok rahat bir birincilik elde etti. Ama son iki koşusu ikincilikle ayrıldı. Yani e, Sergökçe'ye zaten çarpıldı o gün. Sergökçe de zaten e, sürdürerek favoriydi. Geçen koşu Beray Sultan'a Geçildi bin altı yüzde. Ben Deli Umut'tan yine etkili bir koşu bekliyorum. İlk tercihim oldu. İkinci atım dört nolu Deniz Savaşı diyeceğiz. İlk defa çıkacağı çim pistte iyi koşacaktır. İlk kum pistinde birincilikle tanıştı. Sonraki kum pistinde bir dördüncülük Ahmet Çelik'le start aldı. Yani beklentinin altında koştu. O gün de favori çıkmıştı. İlk çim yarışında etkili koşar. dört nolu Deniz Savaşı mutlaka yazalım. Altınoğlu Kerpeten Yalçın. Mehmet Salih Çelik eşliğinde zaten e, kazanmıştı bu safkan bin iki yüz metre çimde. E, başta da olsa iyi bir performans geldi ama bir sekizinci bir dördüncülük de bu mesafede bir dördüncülüğü var. Al Şubata'nın arkasında kalmıştı. Ben Kerpeten Yalçın yarın iyi koşmasını bekliyorum. Tabii ki üç nolu Tayyar Bey, e, Ayhan Kurşun eşliğinde, o da ilk defa Ayhan'la buluştu bin iki yüzde boyunla da olsa kazanmasını bilmişti. Bugün de Ayhan raporlu olduğunu at bilmiyor. Yarın Ayhan'a e, takip edeceğiz sevgili dostlar. Yani Ayhansız bir kurgu olmayacak. E, yarın Ayhan iyi bir saldıracak gibi geliyor bana. Güzel safkanları da binmiş. Yani üç nolu Tayyar Bey yazacağız. Ve tabii ki sekiz nolu Nusret Oğlu diyeceğiz. İlk çıktığı çimle Müslüm Çelik'te kazanmasını bildi. bin üç yüzde bu mesafede tatlı bir sürprizlere imza atmıştı. Kurgumuzun içerisinde yer verdiğimiz isim oldu. bir, dört, altı, üç ve sekiz birinci koşu için sıralama. Evet, geçelim ikinci koşumuza sevgili dostlar. Hemen koşumuzu açalım sevgili dostlar. Hemen pardon. Evet, ikinci koşumuzu da açmış bulunuyoruz. Ee, evet, bin dört yüz metre çim maiden bir koşu. iki yaşlı İngilizler on safkan yer alacak. Evet, burada dört nolu Eiko, e, Müslüm Çelik eşliğinde piste çıkacak. İlk çıktı Ankara kumunda. E, yani pek parlak görüntü sergilemedi ama çıkacağı ilk çimde ben e, burada baktığım zaman liderliği ondan alacak da bir safkan da göremiyorum. Tabii ki beş nolu safkan belki önlere hamle yapacaktır. Yarın ben e, dört nolu safkandan çıkıp bir liderlik hamlesi gelecektir. İlk tercihim oldu ama burası da bir karışık bir koşu. Sevgili olsa ben burada sürpriz aradım. Tabii ki baktığım zaman kağıt üzerine Leyli Begüm e, yaptı. E, koşuları gerçekten başarılı. İstanbul'da iki koşu gördü. Son koşusunu Ankara'da e, güzel bir performans Gökhan Kocakaya ile yapmıştı. E, bin iki yüzde e, bir ikinciliği var. Vedat Abiş de iyi koşacaktır. Sonra tabii ki iki nolu Safkan ilk çıktığı çim yarışında bir dördüncülük. Sonra Altınoğlu Safkan iki çim yarışı gördü. E, Eray Çizik'le tekrar buluştu. sekiz nolu Safkan Burada etkili koşmasını beklediğim bir diğer isim olacak. Ahmet Çelik'le ilk e, performansı e, bayağı başarılıydı. bin iki yüzde dördüncü oldu ilk kumunda. Sonra e, burada dokuz nolu Sincap Mücahit Bayır'la e, ön plana çıktığını ben düşünüyorum. E, Mücahit Bayır'la bu e, safkanları iyi biner. E, geçen pist, e, kum pisti e, alınmıştı biliyorsunuz çimde koşacaktı. Kuma alındı. Kumda da koştu. Islak bir pistte koşmuştu. E, yarın ben Sincap'tan iyi bir koşu gelir ve de on nolu safkan Mehmet Kaya eşinde ilk defa kendisini deklere görüyoruz. Mutlaka değerlendirelim derim. Yani ilk, e, ikinci koşuda birazcık sürprize açık. dört başta olmak üzere bir, iki, altı, sekiz, dokuz ve on şeklinde oluştu sıralamamız. Evet, geçelim üçüncü koşumuza. üç ve yukarı İngilizler şartlı dört e, çim pistte bin dokuz yüz metre çim pistte mücadelesini izleyeceğiz. Evet, e, koşuya e, yine döndüğümüz zaman e, iyi bir koşu bizleri bekliyor bin dokuz yüzde. E, bir nolu Safkan'ın önlerde tempo yapacağı koşuda e, büyük ihtimalle yani son yaptığı koşusunu tekrarlayacak mı? Tabii ki izleyip göreceğiz. E, Mehmet Kıyak da iyi bir koşu çıkartmıştı. Sürprizlere imza atmıştı. Şimdi gruba baktığımız zaman yani birazcık e, grup e, ona göre yani birazcık ağır gelecek gibi görünür. Çünkü burada iki tane isim var. Ben ikisinden birini tercih edip e, banko olarak tercih yapacaktım e, sevgili dostlar. Yani tercihimi gene yaptım tabii ki. Yani burada e, o da kim? Tabii ki Fast Blood diyeceğim ben. E, tabii ki Babar Ağacı burada mesela Ayhan Kurşun'la e, o da e, iyi koşan bir isim. Grup üçteki mücadelesi birazcık e, grupta ağırdı onun için. Ankara'da iki bin altı yüz metre çimi kazandı. E, o gün e, güzel bir performans gelmişti İsmail Yıldırım'la. Ama e, burada bin altı yüzde şartlı üçte Ercan Çankaya'yla e, hatta biraz yumuşak bir çimdi. bin altı yüzde e, güzel bir e, birincilik elde etti. Son koşusunu sağ çelikte başla kaybetti. O gün de sürdürek favori olan bir safkan vardı. E, zaten kazanması normal sonuçtu. Yani ben burada Fast Pilot'un e, Ercan Çankaya zaten uyumu da iyi. Dörtte bir yaptılar. Ben yarın kazanmasını bekliyorum. Yarın banko ismim olacaktır. Yani Ayhan Kurşun'u yani burada ta, e, banko atmamış olsaydım büyük ölçüde iki nolu Babaracı deyip bu iki isimle geçmeye çalışacaktım ama burada ben kalemi üç nolu Fast Pilot'a kırdım. iki bir ile altıyı da burada sıralı e, bahis deneyecek arkadaşlar için önereceğim isimler olacak. üç net bankomdur üçüncü koşuda.
Evet, geçelim dördüncü koşuya. Evet, dördüncü koşumuzda açtık. Kısa vade altı, dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre kum on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada sağlam cam bağlasan durmaz. üç nolu Megastar arkasına yatacaktır Halis Karataş'la. E, etkili koşacak mı? İzleyip tabii ki göreceğiz. Koşmasını tabii ki bekliyorum. Endgame Ahmet Çelik'te yaptığı son bin üç yüz işinde e, o gün Fatih Sultan Mehmet Sansar'la e, start alıp koşuyu kazanmıştı. iki binde Ankara'da e, Karacabey Şahan'a geçirmişti biliyorsunuz boyuna. Torun Kalas'ta o gün bizim bankomuzdu. E, maalesef geri planı, yani üçüncü olarak pistten ayrıldı. Öyle söyleyelim. Ben e, yarın Endgame'den iyi bir koşu bekliyorum. İlk tercihim olacak. İkinci atımda üç nolu Megastar Halis Karataş'la ve de on nolu Torun Klas diyeceğim. Gökhan Kocakaya eşliğinde bu üç safkanın arasındaki mücadele birinciliği belirleyeceğini düşünüyorum. Tabii ki yani yazdığımız zaman buraya çok safkan e, gerekir. Cihan'a Bedel olsun, Uçan Yaprak olsun, Karacabey Şah olsun, Aşkartay olsun ama e, ben üç isimle burayı geçeceğimizi düşünüyorum. altı, üç, on benim dördüncü koşu ve ikinci altılı ganyanımızın başlangıcında yer vereceğim isimler oldu. Evet, geçelim beşinci koşumuza. Evet, beşinci koşumuzda Maiden dişilere mahsus iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim on safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada baktığım zaman seri bir isim var. O da on nolu Safkan. Evet, ilk startında e, biliyorsunuz Özcan'la liderliği aldı. Son anda geçildi. E, Dark Rock'a geçilmişti. O gün de favoriydi. Run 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 e, Özcan'la, yani baktığım zaman e, grupta erkek safkanlar vardı. Şimdi hemcinslerin yanında koşacak olması yani yarışta bir iki adım daha öne almama neden oldu. On nolu Run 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 sevgili dostlar, ilk etapta mutlaka kurgumuza yazalım. Ee, ilk şans verdiğim isim oldu. İkinci ismimiz de beş nolu Safkan. O da yaptığı son koşusunda e, başarılı bir ikincilik, bin iki yüz metre çimde başarılı bir ikincilik elde etti. Yarın kendisinden yine etkili bir koşu bekliyorum. Sonra üç nolu Safkan Alameti e, Farika Ercan Çankaya'yla dört, yedi ve iki şeklinde bir sıralamam oldu beşinci koşu için. Evet, geçelim bir diğer koşumuz altıncı koşumuza. Ankara Kalesi koşusu olacak. E, kum pistte bin beş yüz metre kum pistte çıkacaklar. Evet, burada Bankom olacak. O da zaten Ankara'nın kalesi adı üstünde, Ankara Kalesi'nin Ankara Kalesi gibi bir e, bankosu var. O da kim? Deperman.
Sevgili dostlar, yani lafa söze gerek yok. Benim bankom diyemeyeceğim. Dilim varmıyor zaten. Türkiye'nin bankosu, bizler de tabii ki banko olarak atacağız. yedi ve dört de burada bahis oynayacak arkadaşlar için önereceğim isimler. Evet, e, Depirmen e, benim de Türkiye gibi bankom olacak. Evet, geçelim yedinci koşumuza. Hemen koşumuzu açalım sevgili dostlar. Ömer Kaya koşusu olacak. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çim. altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, koşuda bir nolu safkan bağlasan durmaz tempo yapacaktır. Adana'da bin iki yüz, bin üç yüz, bin iki yüz sonra bir beşinci lig İzmir'e gitti. Tekrar Adana'ya gelecek. Yani bir nolu safkansız burası olmaz diye düşünüyorum. İlk etapta kurgumuzun içerisine aldık. Sonra beş nolu safkan. Yani burada sırıtan bir isim, yani kazanmaya yakın gibi gördüm ama yani yarışları bir bir kötü, yani bir türlü kendini e, gösteremedi. Gerçi grup birlerde, grup üçlerde İstanbul'da e, mücadele eden, yani iyi gruplarda mücadele eden bir isim. beş nolu safkan, yani kazanmaya yakın gibi ama ben bir ile başladım. Ne olur ne olmaz. Sonra üç nolu safkan eşlik edecektir. Yani buraya bir beş üç olarak değerlendiririm. Çünkü üç nolu safkan da baktığımız zaman e, Ankara'da son koşusunu zaten kazandı. üç yarışı gerçekten çok başarılı. E, o yüzden kurgumuzun içerisine yer verdim. E, benim sıralamam bir beş üç şeklinde oluştu. yedinci koşudaki sıralamam. Evet, geçelim sekizinci koşu. Enes Bozdağ koşusu açık e, bir yarış. Grup iki bir e, mücadele olacak. Yani koşuya baktığımız zaman e, dört nolu safkan bağlasan durmaz. bir o da kaçacaktır. Ben burayı kapatmaya kadar gittim sevgili dostlar. Yani bir safkanı dışarıda bırak, bırakayım dedim. O da e, yani ne olur ne olmaz dedim. E, o yüzden e, dışarı bırakmadım. Yani dışarı bırakacak arkadaşlara bir şey diyemem. O da Akın'la ilk defa e, buluşmuş. O da iki nolu safkandan bahsediyorum. Yani üç, dört, beş, bir çizgi çekti. iki de tercih konusunda ben kapatmaya kadar gittim bu koşuyu. Bakalım e, burada bir sürpriz çıkarsa ikiden bekliyoruz tabii ki. E, sıralamam üç, dört, beş, bir ve iki şeklinde kapatarak bu koşuyu geçtik. Evet, geçelim dokuzuncu koşuya, son koşumuza. Evet, üç yaşlı İngilizler handikap on beş e, bir mücadele, bin üç yüz metre çime çıkacaklar. Evet, e, koşuya baktığımız zaman burada da üç nolu Safkan sırttan bir isim ilk tercihimiz oldu. altı nolu Safkan Maslova Ekürler, sekiz nolu Safkan Müslüm Çelik'le bomboş sikletine yazacağız. Sonradan beş ve dört şeklinde bir sıralamam oldu son koşu için.
Evet, Bursa'dan aktaracağım Ankara kurgum bu şekilde sevgili dostlar. Tabii ki Ankara'da herhangi bir duyum aldığımız takdirde biliyorsunuz katıl butonu özel olarak yayınlayacağımız kurgular oluyor. E, tabii ki arkadaşlar sağdaysa ona göre değerlendireceğiz. Geçen sağdaydı. E, tabii ki e, sağdaysa bir duyum aldığımız takdirde katılı özel yine duyumlarımız olacak. Evet, şimdilik benden bu kadar. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Ankara programı için yazdığımız safkanlar e, Ganyan olsun. İzmir kurgumuzda var. İzmir'de yavaş yavaş bitirmek üzereyiz. Akabinde de Diyarbakır var. Bakalım orada da şans bizden olsun diyelim. Herkese bol şanslar diyerek güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle Allah'a ısmarladık. Bol şanslar.